Gözde, çok teşekkürler. Senin de bahsettiğin gibi 2 gündür 11 ilde etkilenen depremin etkileri Gaziantep'te de var. Biz Gaziantep'i 2 gündür ekonomik durumunu ekranlara getirmeye çalışıyoruz. Kameraman arkadaşım Cengiz Güven'le beraber 2 gündür sahalardayız. Yanımda GAİB Başkanı Fikret Kileci var. Kendisine soracağız. Şimdi buradaki sanayi bölgesinde Fikret Bey, aslında fabrikalarda çok bir şey olmasa da sizinle konuştuğumuzda çok büyük işçi kayıplarının olduğunu dikkat çekmişsiniz. Biraz anlatır mısınız? Bölgedeki son durum nedir?
Şimdi Cemre Hanım, öncelikle bu çok ciddi bir felaket, çok büyük bir felaket. Ben birçok yerde de bahsettiğim gibi eğer siz bu felaketle ilgili öncesinde bir hazırlığınız yoksa, depreme göre bir planınız yoksa <clears throat> dünyanın en gelişmiş ülkesi dahi olsanız bu işin altından öyle kolaylıkla çıkamazsınız. Çünkü yaşadığımız afet belki de yani konuşulanlara ve söylenenlere göre şu bugüne kadar benzeri olmayan bir depremden bahsediyoruz. Dolayısıyla çok önemli bir felaket ve biz yine de her şeye rağmen bunun altından kalkmaya çalışıyoruz. Soruya gelince, evet, bizim kendi şehrimizde, fabrikalarımızda öyle çok önemli kayıplar, çok önemli hasarlar, Gaziantep özelinde bahsediyorum, çok fazla olmamakla birlikte bizde de problemler var. Ama bizimki yapısal problemlerden çok sizin de bahsettiğiniz gibi beşeri sermayemiz, yani insan kaynağımızın bu şehirden, bu bölgeden, sadece bizim sorunumuz değil bu, tüm bölgenin problemi, bu bölgeden uzaklaşmaya çalışması. Bu tamamen insani bir reflekstir. İnsan kendini, ailesini korumak için bunu düşünürler. Biz şu anda büyük bir gayretle onları geriye getirebilmemiz için, hayatı normale çevirebilmemiz için burada çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bunu yaparken de ciddi anlamda desteklere ihtiyacımız var. Yani bu destekler sadece bizlerin kendi başımıza yapabileceğimiz ya da altından kalkabileceğimiz şeyler değil. Bu konuda tüm bakanlık yetkilileriyle, bakanlarımızla, personel, herkesle, bütün paydaşlarla bir araya gelip sürekli fikir alışverişinde bulunuyoruz ve bir takım adımlar atılacak.
Maaşlarla ilgili de biz aslında konuştu. Diğer sanayicilerin de önerileri var. Sizle de konuştuk. Biraz onu da anlatır mısınız?
Şimdi burada maaşlarla ilgili şöyle bir özellik var, şöyle bir düşüncemiz var bizim. Biz bir personelin bize bir brüt maliyeti var. Bu brüt maliyetin içerisinde çalışanımıza ödediğimiz, devlete ödediğimiz bir takım vergilerimiz vesairelerimiz. Biz belli bir süre için bu rakamların tamamen çalışanımıza, iş arkadaşlarımıza ödenmesiyle ilgili bir teklifte bulunduk. Bunun yanında kullanılacak Kredilerle ilgili, tüketici kredileriyle ilgili, bunun yanında biz kendi çalışanlarımıza yapabileceğimiz barınmayla ilgili bir takım tekliflerimiz var ve bunların hepsi bir şekilde değerlendiriliyor, karşılıklı görüş alışverişinde, fikir alışverişinde bulunuyor. Biz bunları bir an önce hayata geçirmek istiyoruz ve zorundayız. Çünkü inanın bana, hep altını çizerek söylüyoruz. Yıkılan binayı yaparsınız. Giden parayı bir şekilde finanse edersiniz ama kaybettiğiniz insan kaynağını, beşeri sermayeyi asla ve asla çok kısa zamanda yerine getiremezsiniz ki bu bölgenin, bu coğrafyanın en büyük silahı, en büyük gücü, altını çizerek söylemek istiyorum, insan kaynağıdır. İnsanın çalışkanlığıdır. Biz bunu kaybedersek çok büyük zarar alırız.
Şimdi buradaki sanayinin de aslında yaralarının iyileşmesi için bir ayağı da lojistik. Şimdi İskenderun Limanı'nda da çıkan yangınlar sizleri aslında epeyce bir etkiledi. Alternatif çözümleri nasıl buldunuz? Şu anda oradaki durum nedir? Orayı da alabilir miyiz?
Şimdi bu bizim şu anda bölgede birçok problemimiz var ama bu en önemli iki sorunumuz var. Bir, beşeri sermayelerimiz, beşeri kaynağımız. İkincisi de bütün bu üretimi yapabilmemiz için lojistik bizim için çok çok önemli. Dışarıdan gelen ham maddemiz, bizim yurt dışına yollayacağımız ihraç ürünlerimiz, bunlarla ilgili de bizim en önemli kapımız İskenderun Liman. Biliyorsunuz İskenderun Liman'da çok ciddi bir felaket oldu, sıkıntı oldu, yangın çıktı. Şu ya da bu sebeple o liman şu anda çalışamaz hale geldi. Ve bu bizi çok önemli bir problem oldu bizim için. Bütün yükümüz ki İskenderun Liman bu bölgenin sadece bizim değil, %70 yükünü kaldıran bir limandı. Şu anda bu yükün tamamı Mersin Limanı'na ve diğer o bölgedeki yöresel küçük limanlara dağıldı. Bu da bizi açıkçası işimizi görmüyor, bizi tatmin etmiyor.
Termin süreleri ne kadar uzadı Mersin'de?
Az önce bir arkadaşımla konuştum, az önce içeride. Yaklaşık buradan yüklenen ürün, fabrikasından çıkan ürün bugün 14. gün olmuş, hala Mersin Limanı'na girememiş. Bu bizim için çok büyük problem. Aynı şekilde Mersin Liman açıklarında bekleyen gemilerimiz var. Burada ben Mersin Limanı'nı suçlamıyorum. Bu sadece oradaki operasyonun kabiliyetinin ya da kapasitesinin buna yetmediğini gösteriyor bu. Burada biz ne yapıyoruz? Alternatif çözümler. Biz buradan şu anda İzmir ve İstanbul'la ilgili çalışmalarımızı yapıyoruz. Burada tamamen hesap, rakamlar konuşuyor. Biz burada Mersin Limanı'nda 10 gün, 15 gün, bir hafta beklemektense oradaki o demoraji ve lojistik zaman kaybını, termin kaybını göğüsleyerek öbür tarafta fiyat farkını ödemek zorunda kalıyoruz. Bir şekilde İzmir ve İstanbul limanlarını kullanmaya çalışıyoruz. Bu ne kadar sürdürülebilir? Kesinlikle çok değil. Çünkü bu Şu anda ciddi anlamda rekabetin çok kızıştığı bir dönemde bizim işimizi ve müşterimizi, özellikle ihracat müşterimizi ciddi anlamda kaybetmek anlamına geliyor.
Çok teşekkür ederim Fikret Bey, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet Gözde, bizim Gaziantep'ten aktaracaklarımız bu kadar. Gün içerisinde yayınlarımız buradan devam edecek. Sözü tekrar merkeze bırakıyorum.